Ve büyür gözlerimde güvercin güzelliğin. Sonra bıkıp usanmadan sabahlara dek biri durur kapında korkulu, ürkek. O duran benim. Bir gölge gibi düştüm ardına yıllardan beri. Sordum seni şehir şehir. Şimdi her gece yarısı rüzgar değildir pencerene vuran. Benim. Bir gün bölerse uykunu bir saat çıngırağı, birdenbire yatağından kalkıp oturma. Öyle korkulu gözlerle etrafına bakınma. Saatleri kuran benim. Senin bir suçun yok, kabahat bende. Bitsin bu kıskançlık gayrı diyerek, boy verdiğin aynaları istemeyerek, tekrar tekrar kıran benim. Bir ceylan gibi durma artık gecenin ortasında. Ceylan gibi bakma oraya. Seni bir beyaz duvağa, altın halkaya duyuran benim. Kolay kolay unutulmaz adına yaktığım türküler. Kapanmaz yüreğimi açtığın yara. Her akşam saçlarını karanlıklara savuran benim.